Yazar olacaksak, o dergilerde yer alacaksak en az üç dergi takip etmek zorundayız.
Yani şu an yayınlamak diye bir şey yok ama e, dergi takip edip en azından görmek adına.
Tabii.
E, üç dergi ne sayarsınız?
Yani ben hemen hepsini takip ettiğim için yani isim vermek
O da var ama
Evet. Ya birçok birçok dergiyi takip edip en sonunda sizi sita, size hitap eden, size en yakın olanı seçmek lazım.
güç ama size en yakın olan tabii.
Bence en doğru olan o.
Bakmak lazım. Yani bazısı izdihamı çok seviyor. Kimisi heceyi çok seviyor. Dergah var. Şiir versus var arkadaşlar çıkarıyor. Muhit var. Var bir sürü var. Mahalle Mektebi var. Çok dergi var. Çok var. Edebiyat hocası Atilla İlhan'ın bir şiirini ödev vermiş. Bu şiir ne anlatıyor filan. Atilla İlhan da eski komşusuymuş, gitmiş Atilla İlhan'a. Çalmış kapıyı, üstad demiş ya sizin bu şiir benim ödev. Ne anlattınız burada? O da anlatmış anlatmış, yazmış yazmış iki sayfa. Hocaya vermiş. Hoca almış, olur mu oğlum bu böyle değil demiş ya. Şimdi düşünün, şairin kendisi ben bunları anlatmak istiyorum diyor. Öğretmenin anladığı bambaşka bir şey. Burada biz ne anlıyorsak aslında odur.
Evet.
Biz, bize ne söylüyor?
Yani şiir şairden çıktığı andan itibaren artık ona değildir tabii.
Okurundur. Okurundur.
Kim okursa onundur. Ama zaten bizim şiirden de mesela bazı şiirler var zaten kendi anlamını, kendi ne söylemek istediğini söylüyor. Ama bazı şiirleri anlamamız gerekmiyor. Yani bazı şiirler çünkü e, kendi iç dinamiğiyle yazılmış şeyler. Onu okursun ve sende başka bir anlam ifade eder. Sonra geçersin. Onu çok böyle detaylı e, bir matematik problemi gibi çözmemize gerek yok yani şiirde.
Matematik problemi gibi çözeceksek de bunun için şu lazım. E, şairin entelektüel olması lazım.
Evet, doğru.
Her şeyden anlaması lazım. Bütüncül bir bakış açısıyla ki modern dönemin en büyük özelliklerinden bir tanesi e, bilgiyi parçalamasıdır. Tek bir alana bakıyor. Adam, örnek veriyorum, sadece bele bakıyor. Öteki bacaklara bakıyor. Yani
Öğretmenlerde de öyle. Mesela matematik öğretmeni fizik bilmiyor.
hiçbir şey bilmiyor.
Kimya bilmiyor. Sadece matematik öğretmeni.
Evet. Ama şair bu olmamalı işte. Şair her alanı bilmeli. Öyküde insan yok. İnsanın olmadığı, insansız bir cennet düşünebilir miyiz? Her şey insan, dünya, cennet, her şey insan hizmetine verilmiş ama insan yok içerisinde. Ne kadar sıkıcı, öyle değil mi? Biz burada mesela e, otelde biz e, Enes kardeşimle zaten sohbet ediyorduk. E, buraya geldik, burada kimsenin olmadığını düşünelim. Buraya niye gelelim? Bomboş. Burayı değerli kılan ne? Buradaki insan, buradaki nefes değerli kılıyor.
Evet.
İnsanın olmadığı yerden ne çıkarabilirsin? Bilginin parçalanması insanı parçaladı. Sonuçta ne olmuş oldu? Hiçbir şey söylemeyen, anlatmayan adam bir şey anlatacak. Nasıl kuracak? Bir teşbih de bulunacak, bir teşbih yapacak. Neyi neye benzetecek? Hiçbir şey bilmiyor ki. E bu divan edebiyatı döneminde de vardı. Yani aldılar gül bülbül. Bu imge bitmedi yani. Bitiremediler. Bunun üstüne çıkan adamlar zaten büyük şairler oldular. O yüzden biz bugün Fuzuli'den bahsedebiliyoruz. Baki'den bahsedebiliyoruz. E bu, bunlar büyük insanlar oldular. Çok tehlikeli bir çağ.
Ama elimizden geldiğince yapmamız gerekiyor. Yani e, Müslüman bir şairi okuyoruz, fıkıh bilmiyoruz ve bunu yorumlamaya çalışıyoruz. Yorumlayabilir miyiz? Yorumlayamayız. Batı'yı da bu yüzden anlayamıyoruz. Çünkü onların kültürü bizim kültürle aynı değil ki. Adam mitolojiyi kullanıyor. E bakın şimdi Harry Potter diyorsunuz, içerisinde bin tane mitolojik unsur var. Bir bin tane efsane var. E sizin hangi mitolojiniz hangi eserinize giriyor? Geleneği dönüştürmekten gene bu salondaydık. Dün moderatördüm üç arkadaşla beraber. E, geleneğin dönüştürülmesinden bahsettik.
Yürüdün ve bir çıkmaz olduğunu gördün. Evlere dalmanın anlamı yok. Sona vardın ve orada sana ait bir iz yok. Geriye dön. Yok. Evlere dalsak bulabilir miyiz bu arayışı? Sokağın içinden geçsek. Ya bütün bu acabaların cevabı için bekliyorlarsa bizi? Bir akşam yemeğinde, kalp krizi nöbetinde, uzun sessizliğin hemen sonrasındaki gülüşte veya geç kalınan bir sabah acelesinde. Kızların ayna karşılarındaysa bütün cevaplar, oğlanlar evde yok. Bir cevap da değil aslında aradığım. Belki öylesine bir bakış. Belki öylesine olmayan bir bakış aralığı, kaçıp duran. Ey günahtan kaçınmış olan, benim burada ne işim var şarkısı susmuyor. Susturalım, senin burada bir işin yok. Aklım durmadan başa sarıyor, en başa. bin dokuz yüz doksan beşte neler oldu hatırla. Bosna'yı unut. Şamil Basayev ve Huruç'u unut. Sen doğmamışsın. doksan beş şampiyonluğunu ve mitinglerde el sallayan Erbakan'ı unut. Nereye geldi bu şiir sorusunu unut. Savaşı hatırla.